Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Öncelikle bu kanalda söylediğimiz sözler, fikirler ve düşünceler kesinlikle yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Lütfen kendi alım satım kararınızı kendiniz veriniz. Lider Turizm videolarının devamının gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlarda gelsin veya gelmesin şeklinde belirtebilirsiniz. Veya videomuzu beğenebilirsiniz. Ne kadar çok kişi beğenirse o kadar çok kişi gelmesini istiyor diyebiliriz. Bu Lider Turizm halka arzının detaylarını hızlı bir şekilde takip etmek istiyorsanız derinliği olsun, aracı kurum dağılımı olsun, takas bilgisi olsun, yorum olsun. Yoruma sabitlediğim linkten Telegram kanalımıza katılmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımızdan paylaşımları yapmaktayız gün içinde. Onun dışında katıl butonu ile kanalımıza destek olabilirsiniz. Katıl butonuna özel teknik analizi güzel olan hisseler paylaşılmaya devam edecek deyip videomuza hızlı bir şekilde başlayalım. Sol tarafta derinliğimiz mevcut. Onun yanında takas analizimiz mevcut. Onun yanında kademe analizi. Onun yanında ise aracı kurum dağılımımız mevcut arkadaşlar. Takas analizine bakacağız ama çok güncellenmemiş gibi arkadaşlar. Dün de bu civardaydı. Bunun daha aşağıda olması lazımdı. Sanırım aracı kurum daha tam güncellememiş bu veriyi. O yüzden biraz eksik olabilir video. Kusura bakmayın diyelim. Şimdi derinliğinden başlayacağım ben size ama gün içinde neler oldu, neler bitti onlardan da bahsedeceğim biraz. Yani biraz sohbet tarzında bir video olacak. Aklınızda soru işareti kalmaması için videoyu sonuna kadar izlemeniz çok önemli. Hemen başlayalım videomuza. Şimdi derinliğini şu şekilde yakınlaştıralım görmeyen arkadaşlar için. Bazen seçilemiyor biliyorsunuz yazılar küçük olduğu için. 18.65'ten tabana kadar 572 bin lot mevcut. Zaten bunun 52 bini 22 bini bu kademelerde. 18.66'dan tavana kadar da 154 bin lot mevcut arkadaşlar. Alışlar satışlar çok önemli değil bu mevzuda. Yani buradaki emirler çok önemli değil. Neden? Çünkü adam mesela tabana 200-300 bin lot yazıyor ama adamın amacı bu hisseden alım yapmak değil, hisseyi tutabilmek. Zaten hisse o fiyata düştüğü zaman adam emirlerini geri çekmeye başlıyor arkadaşlar. Açılışta aslında hisse tavan fiyatındaydı. Akşamdan emir verenler ikinci günün tavanından satabildi. Zaten kademe analizine baktığımız zaman 22.50 lot, işlem gören lot 1 milyon 246 bin lot tavandan işlem görmüş arkadaşlar. Yani bu seviyeden satan çok oldu hissesini. Ama iki tavan bu hisse için yeterli miydi? Onu tartışmamız lazım arkadaşlar. Yani eşit dağıtım halka arz olduğu için eşit dağıtıma bakın kimse satmazsa satılmayan şey yükselir. Yani talep olduğu için kimse satmazsa yükselir. Bu bir gerçek yani. Kimse satmadığı sürece yani sonsuz tavan gidebilir. Tabii sonsuz tavan diye bir şey yok ama yani matematiksel olarak formül bu şekilde arkadaşlar. Matematiksel olarak baktığımız zaman oraya yani kimse satmazsa bu hisse yükselir, yani sonsuza kadar yükselir. İlla ki satan olacaktır. Onun lafımız yok ama yüklü bir satış geldiği için hisse tavan bozdu. Şimdi bazı arkadaşlarımız şey diyebilir. Küçük yatırımcının suçu yok diyebilir. Yani koruma boz diyebilir. Dünkü videomuzu izlediyseniz dün akşam attığımız videoyu el değiştiren lot arkadaşlar %0.78 civarındaydı. %0.78 lot el değiştirdiği zaman yani %1 bile değil. Kaç bindi? 150 bin lottu. Hadi 200 bin diyelim. Düz hesap 200 bin desem buna. 200 bin lotta bu tahtanın tavanının bozulması mümkün değil. Küçük yatırımcı elindeki hisseyi satınca sabah satışlar yoğun olunca Alıcı da olmayınca arkadaşlar tavan bozuldu. Sabah tavanda 15 milyondan fazla emir mevcuttu. Bunlar sahteydi. Alıcı kurumları baktı. Satış çok yüklü geliyor. Satış yüklü gelince tavandaki emirlerini çekti arkadaşlar. Adamlar tavandan mal almak istemedi. Şimdi siz yani çok paranız olduğunu düşünün. 50 milyon 100 milyon paranız olduğunu düşünün arkadaşlar. Siz tahtacı, yani bu hissenin tahtacısı olacaksınız mesela. Yani tahtacısı olamazsınız o parayla da tahtayı taşımaya çalışacaksınız. Adam tavandan size bütün elindeki malı satıyor küçük yatırımcı. Bu şekilde tavandan emir vermeyi ister misiniz? Tabii ki istemezsiniz. Bu adamlar da tavandan mal almak istemediği için tavandaki emrini çekti. Bu yüzden de küçük yatırımcı hisselerini satmaya başladı. Zaten açılışta 110 bin lot kalmıştı. Bir dakika sonra hemen tavan bozuldu. Aşağıya doğru sarkmaya başladı. Bazı arkadaşlarımız eksiden döner diye hisseyi almaya aldı. Hatta alım yaptı. Zararlı olan arkadaşımız çoktu. Bunlar tabii ki çok merak içerisinde ne yapabiliriz diye. Arkadaşlar şimdi bu konuda formül çok, yani olasılık çok. Şimdi ben de gün içinde tahtayı takip ettim arkadaşlar tabii ki. Tahtayı biraz takip ettim. Çok hızlı değişiyor. Yani baktığınız zaman takip etmeniz, sağlıklı bir şekilde takip etmeniz mümkün değil arkadaşlar. Bakıyorsunuz mesela Ak Yatırım'ın 200 bin lotu var. Adam bir satıyor, lotu 50 bine düşüyor. Buradaki net lotu. Bir almaya başlıyor. Anında saniyelik 300-400 bine çıkıyor. Yani bu şekilde çok hızlı hareketler geldiği için tahtada bizim de takip etmemiz mümkün değil. O yüzden takip edemediğimiz için düzgün bir sonuç çıkarmamız mümkün değil. Bu yüzden riskinizi almanız lazım arkadaşlar. Bir de benim naçizane tavsiyem, yani bu halka arz olmuş hisseler tavan bozdan tehlikeli olabilir. Bu yüzden eksiye düşmeden almamak lazım arkadaşlar. Riski tabii ki isteyen alabilir, isteyen satabilir. Ona sözümüz yok kesinlikle ama riskiniz fazla olur. İlla ki alacaksanız bakın 18.65'e düştü. Şimdi herkes talep etti ya, herkes 1500 TL'den fazla alamadı. Şimdi halka arz fiyatına geldi. İsteyen istediği kadar alsın diyebiliriz. Yani bence bu hissenin düşmesi, yani bazı arkadaşlar diyebilirsen en fazla ben 1450 TL hisse aldı arkadaşlar. Bu iki taban yapsa %20 aşağıya düşse 300 TL kaybedersiniz. Bakın 300 TL kaybetmek kötü bir şey gibi düşünebilirsiniz ama aslında iyi bir şey. Neden iyi bir şey 300 TL kaybetmek? Şimdi bu hisse düştüğü zaman çorbacı tayfa dediğimiz bu ikinci günden satan adamlar halka arzdan uzaklaşmaya başlayacak. Uzaklaştıktan sonra siz bundan 300 TL kaybedeceksiniz. Başka bir eşit dağıtım halka arzdan 2000-3000 TL kazanacaksınız. Yani bunu düşünelim. Bu yüzden hissenin düşmesi sağlıksız değil. Ben sattım arkadaşlar hisselerimi. Zaten satmasam 80 TL kâra sattım yani. İlk günden satmadım. İkinci günde biraz bekledim. Belki silkeleme olabilirim diye. Ama bankalarda bu yükü kaldırmak istemediği için tahta zaten büyük bir tahta. Mesela Ensar'da ne oldu arkadaşlar? Tavan bozuldu. Tavan bozulduktan sonra hemen yarı tavana kilitledi. Bunda öyle bir şey olması mümkün değil. Neden mümkün değil? Çünkü Ensar'dan 3-4 kat daha büyük bir tahta. Daha büyük bir tahta olunca da kalkması zor olabiliyor arkadaşlar. Bu yüzden tehlikeli. Küçük tahta olsaydı hızlı bir şekilde tekrar tavana dönebilirdi. Küçük tahta olmadığı için bu şekilde oldu.
Dediğim gibi eşit dağıtım halka arzların çok bir esprisi kalmadı. Eşit dağıtım halka arzına neden giriyorduk arkadaşlar? Zaten kazandığımız para çok bir şey değildi bunlardan. Ama hani riskimiz yoktu. Hani 500 yatırıyordun, 500 kazanıyordun. Artık öyle bir şey olmayacak. Sen 500 TL'lik hisse aldığın zaman 50 TL, 100 TL kazandığın zaman millet bunu satmaya başlayacak. Bu şekilde olmayacak arkadaşlar. Belki bir sonraki halka arzlar ilk günden tavan bozabilir. Ondan sonraki halka arzlar direkt açılışta eksiye düşebilir. Yani biz böyle yaptığımız sürece hani küçük kurumların suçu yok arkadaşlar. Biz hani küçük yatırımcı küçük yatırımcının ayağına kurşunu sıkıyor. Bundan başka hiçbir şey yok. Yani dediğim gibi yüklü bir satış gelmeseydi en azından bir çarşamba, perşembe gününe kadar tavan gidebilirdik. Tabii ki küçük yatırımcı hissesini satmayı tercih etti. Bu yüzden de çoğu kişi para kazanamadı arkadaşlar. Zaten aracı kurum dağılımına baktığımız zaman 2 milyon lot ziraat, 900 bin vakıf, halk 175 bin, yatırım finansman ve yatırım finansman dün aldığını bugün sattı zaten. Toplayanlar iş yatırımı aynı şekilde. Tera, Ak Yatırım, Deniz, Oyak bu şekilde hisseyi toplayan kurumlar diyebiliriz. Hacme baktığımız zaman 41 milyon lot el değiştirmiş. Tahta 20 milyon 400 bin lottan oluşmaktadır. Yani tahtanın iki katı kadar lot el değiştirmiş arkadaşlar. Yani ne diyebiliriz? Çok bir şey demeyeceğim bu hisse hakkında. Yani konuşacak pek söz de yok. Eşit halka arzlar hani bir süreliğine en azından benim için bitmiştir. Yani fazla iyi bir şirket, gerçekten iyi bir şirket gelmezse ben katılmayı da düşünmemekteyim arkadaşlar. Oransal halka arz gelirse onlara katılacağım. İyi bir şirket gelmediği sürece halka arza katılmam. Neden? Çünkü uğraşmaya gerek yok yani arkadaşlar. O mesela Smart'tan 2 günde 500 TL kazandım yani. Bundan ne uğraşacaksın? Oransal'dan ikinci günden sat çık yani. Güzel de para kazanıyorsun. Girdiğin zaman 30-40 binlik girdiğin zaman sana veriyor 7-8 binlik hisse, iki tavanda 1500 TL para kazanıyorsun yani. Fena bir şey değil yani. Eşite göre bence çok daha iyi oluyor Oransal. Perşembe günü yeni bir halka arz gelebilir. Perşembe günü gelecek halka arzda eşit dağıtım olsun. Yani ilk günden eksiye düşsün. Benim temennim o yani. İlk günden eksiye düşerse bizim için daha iyi arkadaşlar. Hani demeyin yani hocam ilk günden eksiye düşmesin demeyin. Düşsün arkadaşlar. Bakın ne oldu? Turex'ten sonra halka arzlara ilgi bitti. Ondan sonra bakın Eylül, Ekim, Ağustos ayında yapan halka arzlardan kaç para kazanılmış ona bakın. Anatolia Enerji, Gelecek Varlık, E-Data, Yeo Teknoloji, Orçay bakın kaç TL kazanılmış onlara bakın yani. Cidden güzel para kazanıldı o dönem. Ben yine yatırımcı çıkışıyla birlikte 100 bin, 150 bin katılım olan halka arzların çok fazla kazandırabileceğini düşünmekteyim. Dediğim gibi eşit dağıtım halka arzlar bugünden sonra sıkıntıya düşmüştür. Katılırken iki defa düşünmekte fayda var. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Benim kendi düşüncelerimdir. Siz çok farklı şekilde düşünebilir ve uygulamaya koyabilirsiniz arkadaşlar. Yarın yeni bir video yapacağız. Halka arz fiyatına geldi. Şu anda tehlikeli bir durum arkadaşlar. Dediğim gibi dikkatli olmakta fayda var. Panikle işlem yapmayalım lütfen. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve Telegram kanalımıza katılmayı unutmayın diyelim. Herkese iyi günler.